Kürt meselesinde paradigma değişimi. Türkiye'de paradigma değişiyor. Devlet Bey'in geçen salı yaptığı, yeni Türkiye'nin anahtarını çevirmekti. Devlet Bahçeli bu kadar radikal ve kararlı bir dille konuştuğu zaman anlayın ki e-devleti konuşuyor. Benzer bir oyun değiştirici hamleyi bundan 22 yıl önce de yapmış ve AK Parti'nin iktidara gelişini hızlandırmıştı. Yaklaşık 40 yıl boyunca PKK ile mücadele ederken yaralı olarak mesafe almaya çalışan Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri, bu noktaya hangi hatalar yüzünden gelindiğini de sorgulamak zorunda. Sebebini ancak mazinin paslı kapılarını çalarak öğrenebiliriz. Ancak o kapılar açıldığında karşımıza başka sorunlar çıkar. Belgeler tahrif edilmiş, çarpıtılmış ve sansürlenmiştir. Mazinin kapıları, Orwell'ın 1984'ünde geçtiği şekilde, sahteleriyle değiştirilmiş ve yerine yeni bir mazi uydurulmuştur. Tarihçilerin gerçek gerçeği bulmaları zorlaştırılmış, gerçeğin etrafına dikenli teller çevrilmiştir. Tarihimizin de rehabilitasyona ihtiyacı olduğunu kabul edelim ve meseleyi ona göre kucaklayalım, dikeniyle ve gülüyle birlikte. 2013 yılında Akil İnsanlar Heyeti'ndeki 63 kişiden biri de bu satırların yazarıydı. Marmara Bölgesi heyetindeydim ve benimle beraber 8 kişi daha vardı. 1 Nisan, 31 Mayıs arasında Türkiye'nin en kalabalık coğrafi bölgesinde görev yaptık. 60 civarında toplantıya katılarak Çanakkale'den Kocaeli ve Bursa'ya, Bandırma'dan Kırklareli'ne, Edirne'den Sakarya'ya, Tekirdağ'dan Pendik'e, Kağıthane'ye, Beyoğlu'ndaki Alevi derneklerine salondan salona koşturup durduk. Derdimiz, akan kanı durdurmaktı. PKK ile mücadelede 40 bin insanımızı kaybetmiştik. Her yıl milyarlarca dolar harcanıyor ama terörün toplumsal tabanıyla bağ bir türlü kesilemiyordu. PKK siyasi partiye dönüşmüş, CHP eliyle meclise taşınmış, HEP, DP derken milyonlarca oy alır olmuştu. Şunu söylüyorduk: Akan kanı durdurmak için e-devletimiz bizi görevlendirdi. Bir barış sürecine girilmesi için çözüm süreci başlatıldı. Biz de o şehir benim bu şehir senin dolaşıp halkın görüşlerini dinliyor ve devletin yaklaşımının meselelerin serbestçe konuşulması ve toplumsal taleplerin öğrenilmesi olduğunu söylüyorduk. Bir şey empoze etmiyor, sadece anlatıyor ve dinliyorduk. İyi hatırlıyorum, sürecin son akşamı Tavşanlı'daydım. Konferanstan sonra arabayla Bursa'ya dönerken Twitter'dan gezi olaylarının patlak verdiğini öğrendim. Gündem bir anda değişmişti. Aylarca geziyi konuştuk, vandallıkları, kırmızılı kadını, örgütlerin parkı ele geçirişlerini.
Haddizatında başlangıçta masumane bir ağaç eylemi gibi başlasa da, olaylar DHKPC gibi yasa dışı örgütlerin devreye girip inisiyatifi almasıyla, isyanı yurt satına yayarak hükümeti devirmeyi amaçlayan adice bir darbe girişimine dönüşmüştü. İşte o hafta gezi olayları patlak vermeseydi akil insanlar, heyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile birlikte çözüm sürecinde hangi noktaya geldiğini kamuoyuna sunacaktı. Bu, meselenin bize bakan yönüydü. Örgüte bakan yönünde ise değişen pek bir şey pek olmadı. Her ne kadar Kürt kökenli vatandaşlarımız bu süreçte bayram ettiyse de, nitekim biz Kocaeli ve Edirne'de saldırıya uğrarken Güneydoğu heyetimiz halaylarla karşılanmıştı. Örgüt oyaladı, silah bırakmadı ve denetimin gevşemesini fırsata çevirmeye baktı. Hendekleri ve sonraki gelişmeleri biliyorsunuz. Devlet olan biteni bir süreliğine görmezden gelmişti ama elbette görüyor, izliyor, uyumuyordu. Altın tepside bir fırsat sunmuştu örgüte ama gözünü de tamamen yummamıştı. Çözüm sürecinde zehir içerek Habur olayı dahil barış fırsatını sunmuş olmanın verdiği haklılık zemininde cereyan etti Cizre, Nusaybin ve Diyarbakır Sur içindeki temizlik harekatı. 11,5 yıl sonra yeni bir süreç başlarken, 2013'te yaşanılan tecrübeyi hatırlatmak istedim. Bu defakinin de aynı akıbete duçar olmaması en büyük dileğimdir.